Herkese selamlar. Bu videoda sizlere Vcoin'e gelen yeni güncellemeden bahsetmek istiyorum. Öncelikle Boost sekmesine tıklıyoruz. V-Skins'e tıkladıktan sonra en alta inip Rune seçeneğini seçip satın alıyoruz. Satın aldıktan sonra Rune görevleri başlıyor arkadaşlar. Ekrandaki rune'ları bulacağız. Bunun için önce yukarıdaki cüzdana tıklıyoruz. Üstteki simgeye tıklayıp hemen topladıktan sonrasında geri geliyoruz. Daha sonrasında ise görevler kısmına girip tamamlanan görevlere tıkladıktan sonrasında oradaki ikinci sekmeyi alıyoruz. Daha sonra Boost'a tekrardan geldikten sonra etrafa bakacağız. Stakes de yok. Mates kısmına geliyoruz. Orada yok. Daha sonrasında ise arkadaşlar task'lara tekrar geldik. Orada da yok. Stats'e tıkladık ve Stats'e tıkladıktan sonra altta tekrardan bulduk. Son bir tane kaldı. Wallet'a tıkladık. Orada yok. Ayarlara tıkladık. Orada yok. Geri geldik. Boost'a tekrar tıkladık ve burada. Aldıktan sonrasında gördüğünüz gibi bize özel ödülümüzü verdi ve yeni bir görev açılmış oldu. Bu görevi de tamamladıktan sonrasında şu an özel bir görevi tamamladığımız için ekstra ödüller kazandık. Siz de eğer hala kayıt olmadıysanız veya bu görevi yapmadıysanız aşağıdaki linkten bu görevi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.